Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte topları şu kutular var ya, onlara geçirmeye çalışacağız. Çok güzel oyun. Aşağı linkini koydum ama indirmişsiniz. <clears throat> Arkadaşlar burada like atmayı, abone olmayı, video açmayı unutmayın. Lütfen yapmasanız sağ olsun. Şuradan 100 tane yok. Doldular. Bir şey oldu bir şey. Hadi bakalım. Şöyle şöyle sektirecek. Hadi bakalım. Çok güzel. Oluyor. Hadi bakalım. <clears throat> Hadi şöyle sektirsin bence. Oha, çok güzel. Şöyle şöyle yapalım arkadaşlar. Hızlandırdık. Bu bölümde geçtik. Bence şöyle şöyle yapalım. Of, böyle daha iyi. Oldu bu da. <coughs> Ay. Acaba birazcık hastayım, özür dilerim. Hastayken bile video çekiyorum. Daha biraz da şöyle yap. Ana. Şöyle bu sefer şöyle yap. Hah. M çizdik, M. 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 Bu bölümde geçiyoruz. Burada bunlar bebek işi. Bu hala şey oluyor. Topu sektiriyor. Vur. Hepsi ittirdik hepsini. 8 çizdik. 8. Ay. Şimdi şöyle.
Çok güzel arkadaşlar. Çok hoşunuza gidiyorsa like atmayı, abone olmayı, bir açmayı unutmayın. Reklam. Geçtim arkadaşlar reklama. Çok güzel. Çok hoşunuza gidiyorsa yani. Bye. Bence oyunu bitirsek mi bilmiyorum. Ama elmas almadık daha. Şöyle hepsini <clears throat> bitirsinler. Dur, bu olmadı. Geri yaptım yalnız. Heh. Bir daha yaptım. Böyle daha ya. Ne çizdi ya? Üçgen çizdi. Ya süre bitti. Arkadaşlar burada bence videoyu hemen yerine bırakalım. Hadi görüşürüz. Bay bay.